Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sadece sarımsak kullanarak siğili nasıl iyileştirdiğimizi aşama aşama uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Şimdi siğilimizi daha yakından görelim. Çünkü son aşamada tekrar bakacağız. Bunun için bir diş sarımsağa ihtiyacımız var. Bunu ortadan ikiye kestim. Şimdi çünkü şu orta kısmı tam siğilin üzerine gelmesi gerekiyor. Bunu çok kalın olmayacak şekilde tekrar bir dilim içinden alarak bir bezin içine koyuyoruz ya da bir sargı bezi, elinizde ne varsa. Şöyle parmağımızı çevirelim. Tam siğilin üzerine gelecek şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde sarımsağın tam siğilin üzerine gelecek şekilde sardık. Sabah olduğunda bunu açacağız ve sonucun nasıl olduğunu, daha sonrasında kaç gün sarmamız gerektiğini aşama aşama deneyerek göreceğiz. Şimdi sabah oldu. Biz burayı bir açalım. Bakalım sonucumuz nedir? Bu ilk gecenin sabahı. Çevir bakalım. Evet. Sabah sargıyı açtıktan sonra gün içerisinde bu şekilde siğil iyice karardı. Bence bu faydalı olduğunu gösteriyor. Bugün de aynı şekilde bir dilim sarımsak saracağız.